Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hava durumunu inceleyeceğiz. Ondan önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Neyse başlayalım. Öncelikle üç tane mekan söyleyelim. İstanbul çarşambaya kadar yağmurlu. Çarşamba gecesi başlayan kar pazartesiye kadar sürdürüyor. Ankara yarın arkadaşlar yağmurlu, salı günü çok bulutlu, çarşamba, perşembe, cuma ve pazar günü karlı olarak verilmiş. İzmir'de arkadaşlar çarşambaya kadar yağmur var. Cumartesi günü güzel bir kar geliyor. Hemen geçelim o zaman sistemimize. Bu arada sistem arkadaşlar Ocak'taki gibi çok güzel. Neyse başlayalım. Ankara'nın yükseklerinde, Bursa'nın yükseklerinde, Kayseri'de, Konya'nın yüksek geneli, Afyon'da kar var. Yağmurlu illerimiz İstanbul'un Anadolu yakası, Kocaeli, Adapazarı, Yalova, Bursa merkez ve Konya'nın merkez taraflarında çisenti görünebilir. Hatta Samsun ve Adana merkezde görünüyor. sekizinde arkadaşlar Samsun'un Samsun'da hatta Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Ardahan, Zonguldak, Bartın buralarda kar başlıyor. Yağmurlu illerimiz Adana, Antalya, başka da Diyarbakır hafif görünebiliyor. Ayın dokuzuna gelelim. dokuzunda arkadaşlar Karadeniz e, doğusu geneli yoğun bir kar alıyor ama e, Samsun ve Samsun'un batı taraflarında ise geneli hafif kar alıyor. Doğu Anadolu, Diyarbakır, Gaziantep, ay, e, Batman hariç her yeri kar alıyor. Onun dışında arkadaşlar başka karlı ilimiz Kayseri, Ankara, Konya, Antalya'nın Torosları, başka baktığımda Bursa'nın yüksekleri, Afyon'un yine yüksekleri, Bursa, Isparta, buralarda kar var. Yağmurlu illerimiz Antalya, onun dışında Muğla, Aydın, buralarda yağmur var. Hatta Batman, Diyarbakır'da da yağmur görünebilir. Ayın onunda arkadaşlar İstanbul'da orta yoğunlukta bir kar başlıyor. Onun dışında Yalova, Bursa, Tekirdağ belki e, Bartın'a kadar Karadeniz'deki her yer, Düzce, Bolu, onun dışında Samsun, Trabzon, e, Kayseri, Konya'nın yüksekleri, Antalya'nın Torosları ve Adana'nın yüksekleri, hatta Hakkari ve Batman'ın yükseklerinde kar var. Yağmurlu illerimiz arkadaşlar. E, Gaziantep, Adana, Diyarbakır, başka da Hatay, başka da yok. Bu arada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Söylemediğim bir il daha var. Tokat yoğun bir kar alıyor. Dikkat edelim Tokat'a.
on birinde arkadaşlar İstanbul'da yine kar devam ediyor. İç Anadolu komple kar alıyor. Marmara'nın doğusu kar alıyor. Ve Karadeniz yoğun bir kar alıyor. Doğu Anadolu'da yoğun bir kar alıyor. Yani nereden baksanız bütün yerler kar alıyor. Hatta İzmir'in yükseklerine bile modelimiz göstermiş. Yani İzmir'e kar geliyor. Hatta gördüğünüz gibi bir tane adasına da kar var. on ikisinde arkadaşlar ağırlıklı olarak Anadolu Avrupa yakasında yoğun kar var İstanbul'un. Onun dışında komple bütün İstanbul, Yalova, Bursa, Konya, Trabzon, Ordu, Giresun, e, Diyarbakır, Konya dedim galiba, Balıkesir, yine İzmir'in yüksekleri, Diyarbakır, Batman, Hakkari, Erzurum, buralar karlı. Yağmurlu illerimiz sadece Gaziantep'te belki yağmur, çok hafif bir yağmur görünebilir. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Mart bence Ocak'taki kadar soğuk. Yani İstanbul'a kar yapabiliyorsa çok soğuktur. Birazdan zaten soğuğu göstereceğim. Şimdi yoğun olan karları yerleri söyleyelim. Hatay'a artık bir sürü takipçim vardı. Kar yoğun geliyor on üç Mart'ta. Diyar, Diyarbakır'da çok hafif bir kar var. Ama yoğun olan Yalova'nın batısı ve Bursa merkez çok yoğun bir kar alıyor arkadaşlar. Buralara dikkat. Onun dışında Kayseri, Samsun, Trabzon, hatta Karadeniz kar alıyor. Ve İstanbul'un Avrupa Anadolu yakasının çok çok yüksekleri kar alıyor. Yani yüz metre üstü. Neyse geçelim on dördüne. on dördünde arkadaşlar Karadeniz komple, İç Anadolu, Doğu Anadolu'da Erzurum, Muş, Erzincan hariç komple bir kar alıyor. Ve Hatay'ın yükseklerinde, hatta Hatay'ın kuzey tarafında bir kar var. Marmara'nın doğusunda bir kar var. Başka da karlı ilimiz yok. Yağmurlu illerimiz Batman merkezde belki biraz görünebilir. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ee, G F S önce soğuğa göre yapıyor. Yani soğuğa bakacağız. Karlı illere bakmayacağız. Mesela on dördünde soğuk gösteriyor ama kar göstermiyor mesela. Ama sonradan geliyor çünkü soğuk hava dalgasına göre yapıyorlar. Yani buradan soğuk hava dalgası daha önemli bize. Onu söyleyeyim. Neyse geçelim on beşine. Trabzon, Rize, Artvin, Ardahan, Samsun, Ordu, Giresun, Konya, Konya'nın yüksekleri, Kayseri, Hakkari, onun dışında Ağrı, Kars, Iğdır, buralar karlı, yağmurlu illerimiz şu anda yok. Hatta Tokat'ta da yoğun bir kar yine var.
on altısı güzel geçiyor. on yedisi de güzel. on sekizi arkadaşlar güzel ama yirmisinde Batman, yok Batman demişim ya. Bartın, e, Zonguldak taraflarında yağmur başlıyor. Karlı illerimiz yirmisinde arkadaşlar. Akş, öğlen saatlerine geçelim. Öğlen saatinde Trabzon, Tokat, Kayseri'nin yükseklerinde kar başlıyor. Hatta Erzincan'da da kar var. Artvin, Ardahan, e, Rize, onun dışında Ordu, Giresun. Hatta Gümüşhane'de de var. yirmi birinde arkadaşlar şöyle Diyarbakır'da yoğun bir kar var merkezde. Onun dışında Van, Kayseri karlı. yirmi ikisi de güzel hava. Şimdi bakalım bahar geliyor mu? Bahar artık özledik. Çok kışta kaldık bence. Hemen şöyle geçelim. Hop. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bugün ayın altısı, yani on on birine kadar, hatta on ikisine kadar daha net, onu söyleyeyim. Şimdi bugüne bakalım. Bugün artık sadece doğularda kalıyor soğuk. Başka da kalan yer yok. Zaten havalar sıcak. yedisinde yani yarın giriş yapmaya başlıyor sistem. Gördüğünüz gibi sekizinde daha da geliyor. dokuzunun geçerken iyice geliyor sistem. Hatta morluklar da gördüğünüz gibi geliyor yavaş yavaş. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar, hala e, doğu, yani güneydoğu hala sıcak. Hatta güney de çok sıcak. Daha oralar gelmemiş sistem. Hop şöyle onuna gelelim. Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu yoğun sistem. Şu yoğun kar, bu tipi, bunlar da tipi rengi arkadaşlar. Yani hatırlıyor musunuz? Ocakta bir kere çok güzel bir kar aldı Marmara maşallah. Hatta çoğu bölgemiz. İşte o sistem, bu morlu sistemde aynı sistem tekrar giriyor. Bakalım İstanbul'a kaç derece yapıyor? Merkezini işaretleyeyim. Yani İstanbul'a kaç derece yaparsa çok sıcak. Merkez bile en aşağı, yani en yüksek eksi bir derece oluyor yani. Hesabını siz yapın. Ama bin beş yüz metre üzerinde. Yani nereden baksanız merkezde iki üç dereceler gezecek. Yani bunun Doğu Anadolu'su yirmi eksi, eksi yirmilere geçer net. Arkadaşlar işte İzmir'e kar yapacak soğuk burada. Gördüğünüz gibi giriyor bayağı bir.
Ondan sonra çıkmaya başlıyor. Ne zaman çıkıyor? on altısı gibi batılardan çıkıyor. Doğulardan çıkmaya başlarken kaybediyor doğularda da soğuğunu. yirmisinde böyle çok hafif bir sistem girip çıkıyor. yirmi ikisinde de doğularda kalıyor sadece. Batılar yine aynı. Hatırlarsanız dün çok sıcak bir sistem vardı. O gitmiş, güzel. Yani kar için güzel bir sistem. Ama yani şu an gördüğümüz gibi beş ile on derece arası, yani bahar havası. Ama tam bahar havası olması için on on beş derece, yazın zaten otuz dereceler görünecek gibi gözüküyor. Şöyle geçelim. En sona heh, yirmi yok yirmi ikisiydi. Hop şöyle. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir bakalım. Bakın yirmi birinde şu tarafı iyi bakın. Şuraya işaretliyorum. Hop kırmızıyla işaretledim. O soğuk hava dalgası. Bu arada Türkiye burada. İstanbul şurası, İzmir, Ankara'da şurada. Neyse şu soğuk hava dalgasına bakın. Kırmızı koyduğum yere. Bakın yirmi birde orada. yirmi ikide daha da geçiyor kırmızıyı. Yani burası bize gelebilir. Hatta burası da gelebilir. Gördüğünüz gibi daha da yakınlaşıyor. Yani daha merak etmeyin, Nisan da var. Nisan'ın başları soğuk olur. Sonra zaten artık bahar rahat gelir. Kış da bitiyor. Üşümekten kurtuluyoruz artık. E, tişört giymeye alışacağız artık. Yani bitti artık kış neredeyse. Tabi Mart atalarımızın dediği gibi kazma kürek yaktırır. Yani yaktıracak mı? Yaktıracak ilk başları, hatta ortaları. Neyse videomuzun sonuna gelelim. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.